Cumhuriyet tarihinde sanayinin başlangıcı 1929 Dünya Ekonomik Buhranı sonrası devletçi bir yaklaşımla başlamıştır. Temelleri yeni atılan Türkiye Cumhuriyeti'nin hızlı bir ekonomik kalkınma yakalaması o yıllarda özel teşebbüs marifetiyle mümkün görülmediğinden Sümerbank, Etibank ve İş Bankası gibi devlet teşekkülü şirketler kurulmuştur. Böylelikle bu işletmelere yan sanayi olarak çalışabilecek küçük işletmelerinde kurulması yolu açılmıştır. Daha sonraki yıllarda kamu işletmelerinin büyümesi, altyapı ve enerji yatırımlarının artmasıyla birlikte özel müteşebbis sanayi siteleri kurulmaya başlamıştır. Sonraları finansal enstrümanlarında gelişme göstermesiyle birlikte sanayi işletmelerimizde paralel olarak gelişme göstermiştir. Günümüzde diğer gelişmiş ülkelerdekine benzer şekilde ülkemizde de sanayinin büyük bölümünü KOBİ diye kısaca ifade edilen küçük ve orta ölçekli sanayi işletmeleri oluşturmaktadır. Bu işletmelerin bir arada oldukları ve adeta entegre bir tek tesismiş gibi çalışan organize sanayi bölgeleri ülkemiz ekonomisinde dinamik yapılarıyla lokomotif rolünü üstlenmiş bulunmaktadırlar. Bunların içerisinde Ostim Organize Sanayi Bölgesi en güzel ve en güçlü örneklerden birini teşkil etmektedir. 5 milyon metrekare açık alanda yaklaşık 5000 işletmesi, 50 bin çalışanı ve 100 farklı sektördeki endüstriyel imalatıyla küçük devleri tek çatı altında toplayan Ostim adeta bir KOBİ kentidir. Türkiye'nin en büyük, dünyanınsa sayılı sanayi üretim alanlarından biri olan Ostim'de makine imalat, metal işleme, elektrik elektronik, otomotiv, plastik kauçuk, tıbbi araç gereçler, savunma sanayi gibi alanlarda 100 ayrı dalda on binlerce çeşit ürün üretilmektedir. Bu ürünlerin de büyük kısmı gerek direkt, gerek dolaylı olarak ihraç edilmekte ve ülke ekonomisine önemli katkı sağlanmaktadır. Sanayici ve iş adamlarımızın özverili ve gayretli çalışmaları hem kendi işletmelerini hem de Ostim'i ve genelde de Ankara'yı ülkemizin sanayi yapısı içerisinde üst seviyelere taşımaktadır. Ancak Ostimli sanayicilerimizin bu gayretli çalışmalarında yaşadıkları önemli bir sıkıntı mevcuttur.
Gün be gün artan iş hacimleriyle birlikte ortaya çıkan nitelikli ara kademe insan gücü temini konusunda büyük güçlükler yaşamaktadırlar.
Ülkede çok korkunç bir işsizlik var deniliyorsa ben buna katılmıyorum.
ASAT'ın ana kuruluş gayesi de biz sektörde sürekli ara eleman, teknik eleman sıkıntımız var. Buradan hareketle diğer iş adamı arkadaşlarımızla beraber gayemiz işte ara eleman ihtiyacını karşılamak, teknik eleman yetiştirmek. Bu gayeyle yola çıkarak biz de sanayici olarak zaten böyle sıkıntılarımız var.
Dünyayı inceledik, Türkiye'mizi inceledik, kendi birikimlerimizi, deneyimlerimizi ortaya koyduk. En çok sıkıntısını çektiğimiz, ızdırabını çektiğimiz konu vasıflı, nitelikli, özü, sözü doğru olan, mesleğinde başarılı eleman sıkıntısı çektik.
Şu anda bizim CNC bölümlerimiz 24 saat çalışıyor. Buna rağmen istediğimiz elemanı bulmakta her ne kadar onlar piyasa rayişinin üstüne de fiyat istemiyorsa bunu vermemize rağmen çok zor bulabiliyoruz.
Şimdi bu ülkenin sanayicileri olarak bizler sanayinin ihtiyacı olan bu nitelikli, vasıflı iş gücünü yetiştirebilmeyi düşündük arkadaşlarımla zaman zaman bir araya gelerek.
ASAT'taki hedefimiz sürekli ileri gitmektir eğitim noktasında.
Onun için de bir yerde bize ümit oldu bu.
Hedeflediğimiz insanın bir kere sözünde duran, mesleğinde başarılı, özgüveni olan, sosyal yönü güçlü, istenilen bilgilerle, becerilerle donatılmış bir insan hedefliyoruz.
Birilerinin yapamadığını ASAD herhalde yapacaktır.
Eğer ülkemize bir çözüm olarak, milletimize bir çözüm olarak bu eğitim modelini hayata geçirebilirsek kendimizi şanslı hissedeceğiz.
Ülkemizde hem istihdam hem de döviz kaybını önleyip ciddi de bir ihracat yapmayı hedefliyor.
İşte bu ihtiyaca bir çözüm bulmak amacıyla değerli kurucu ve yönetim kurulu üyelerimiz önderliğinde Ankara'nın seçkin sanayici ve iş adamları bir araya gelerek Ankaralı Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kurdular. Dernek olarak öncelikli amacımız, başta üyelerimiz olmak üzere ülke çapında tüm sanayici ve iş adamlarımızın ortak kanayan yarası olan nitelikli ara eleman ihtiyacına kısmen de olsa cevap verecek bir eğitim kurumu inşa edilmesi ve faaliyete geçirilmesini sağlamaktır.
Bu idealle yola çıkılmış olup, eğitim kurumu için gerekli ilk adım olan arsa temini hususunda harcanan çabalar meyvelerini vermiştir. Fatih Üniversitesi ve derneğimizin de mevki olarak karşısına düşen bölgede 7554 metrekare büyüklüğünde bir arsanın okul projemiz için kullanılması planlanmaktadır. Mevcut arsa üzerinde kurulacak olan eğitim kurumunda çeşitli etkinlik ve eğitimlere de imkan verecek sosyal tesislerle birlikte komple bir kampüs düşünülmekte, bu vesileyle yetişecek olan gençlerimizin çok yönlü ve inisiyatif sahibi olabilmeleri için de uygun ortamın sağlanması düşünülmektedir. Yine eğitim gören gençlerimizin özellikle teorik değil, pratik eğitimlerine de ağırlık vererek iş hayatına atıldıklarında herhangi bir uyum sorunu yaşamamalarının sağlanması düşünülmektedir. Bu amaçla üye sanayici ve iş adamlarımız gerekli olan her türlü destek ve yardımı yapacakları hususunda şimdiden kendi üstlerine düşebilecek görevlere talip olmuşlardır. Bu projemizle örnekleri başta Avrupa olmak üzere batılı ülkelerde yaygın olarak görülen meslek edindirme kurumlarının kendi değerlerimize ve ihtiyaçlarımıza göre revize edilmiş ve daha da geliştirilmiş bir benzerini hayata geçirmiş olacağız. Böylelikle daha birçoklarına ihtiyaç duyulan bu eğitim kurumlarının yaygınlaşmasına bir örnek, bir teşvik ve bir öncü olmak arzusundayız. Ülkemizin sosyoekonomik anlamda çağdaş ülkeler seviyesine ulaşmasında en önemli aşamalardan biri olan üretim ve bu üretimin ihtiyaç duyduğu nitelikli istihdam konularında elimizden gelenin en iyisini yapmak arzusu ve gayreti içindeyiz. Bu çabalarımızda her türlü katkılarıyla bizlere destek verenlere ve vereceklere şimdiden teşekkür ediyor ve diyoruz ki, güçlü bir Türkiye için haydi hep beraber el ele.